Merhabalar, ben diş hekimi Kübra Çakır Şahin. Muğla Yücelen Hastanesi Diş Polikliniğinde hizmet vermekteyim sizlere. Bugün diş temizliği zararlı mıdır? Hastalar tarafından bana en çok yöneltilen soru olduğu için bu konudan bahsetmek istiyorum. Diş temizliğinin dişler üzerinde, diş minesi üzerinde herhangi bir zararı bulunmamaktadır. Tam tersi, diş etlerinde oluşan iltihaplanmaların, kanamaların ve ödemlerin önüne geçmek için çok sıklıkla uyguladığımız bir tedavi şeklidir. 6 ayda bir düzenli olarak bu temizliği yaptırmak gerekir. Dişler üzerinde fırçalamalarda aksaklıklar olduğunda ya da doğru fırçalama yapamadığımızda plaklar oluşmakta. Daha sonra bu plaklar zaman içerisindeki birikimin artmasıyla birlikte diş taşlarına dönüşmektedir. Oluşan diş taşları da diş etlerinde kanamalara, iltihaplanmalara ve hatta ilerlemiş boyutlarında diş eti çekilmeleriyle birlikte diş kayıplarına kadar gidebilmektedir. Bu yüzden işler bu noktaya gelmeden önce diş temizliğimizi 6 ayda bir yaptırmamız gerekir. İşlem de çok zor bir işlem değil zaten. Uzun sürmeyen, konforlu bir işlem. Ultrasonik cihazlarla çalışıyoruz ve cihaz çalışırken sürekli olarak su geldiği için diş minesine de herhangi bir zararı bulunmamaktadır yapılan işlemin. Sizleri diş temizliğinizi yaptırmak üzere hastanemize bekliyorum. Sağlıklı günler diliyorum.